Merhaba, TEGEP Eğitim ve Gelişim Derneği'nin podcast kanalı TEGEP'in Sesini dinliyorsunuz. Eğitim ve gelişim dünyasına dair her şey ve pek çok ses bu kanalda dinleyenlerini bekliyor. Şimdi sesi biraz daha açın çünkü yeni bölüm başlıyor.
Merhaba, ben Utku Aser. Cumhuriyet tarihinin eğitim alanında iz bırakmış isimlerini hatırlıyoruz. Bu anlamlı podcast serimizin ikinci bölümü. Hadi başlayalım. İnsanların isimlerinin anlamlarıyla yaşadığına, isimlerinin anlamı karakterlerine yansıdığına inanır mısınız? Mehmet'in hayatı için bu oldukça inanılır gibiydi. Anlamı yerde ve gökte övülen demekti. Bu övgüye ulaşması elbette zaman alacaktı. Zaman onun için o kadar da hızlı geçmedi. seksen üç yıllık bir hayatı geride bıraktığında aklında hep bir soru vardı. Ben yaşadım mı? Bu benim hayatım mı? Ben hakikaten yaşadım mı? Mersin Silifke Becilli Sokak No bir'de on bir çocuklu bir ailenin on birinci çocuğu olarak hayata geldi. Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz. Doğduğu evi bir çıkmazın içi olarak tanımlamış. Duvarlarla kaplı eski bir ev. İçeride on üç nüfuslu, imkansızlıklar içinde bir yaşam. Şair ruhlu babası esnaflıkta pek de şanslı değilmiş. Küçüklüğü boyunca yoklukla karşılaşmış. Hatta öyle ki yer sofrasında ortak tencereden yemek yerken kaşığını çok doldurmazmış bile. Ne o? Bedava buldun yiyorsun diyeceklermiş gibi gelirmiş ona. Yemek yemeye bile çekinirken ne bir yeni ayakkabı ne bir yeni elbise dilinden çıkmamış bile. Bu çekingenliği, sessizliği uzunca bir süre devam etmiş. Kendi sessizliğini derslerinde bozmuş. Hatta ortaokuldan dereceyle mezun olmuş. Mezuniyet günü tek bir şey eksikmiş orada, o da Mehmet'in ailesi. Belki de ne de olsa on birinci çocuk diye özel bir ilgi gösterilememiş Mehmet'e. Tüm bu zorluklara rağmen Mehmet bilginin ışığına koşmayı seçmiş. Zaman zaman başına bazı talihsizlikler de gelmiş. Sıtma hastalığı her güz döneminde uğrarmış Silifke'ye. Alkolik bir iğneci iğneyi sinire denk getirdiğinde derin bir acı hissetmiş. Bu acı onu kolay kolay bırakmamış. Hislerini kaybetmiş. Annesi ne kadar zencefiller, zeytinyağları, sıcak lapalar, kendine özgü fizik terapiler uygulasa da bir bacağı iki buçuk santim kısa kalmış. Bir yıl sonra yürüyüp okula gittiği ilk gün yeni mezun öğretmeniyle karşılaşmış. Ona sevgiyle gülümsemiş, başını sevmiş. O gün öğretmenimi seviyorum, okulumu seviyorum, sınıfımı geçeceğim diye okula gittiğini anlatıyor. Belki de tek ihtiyacı buydu Mehmet'in.
Babasının pek de beceremediği ticareti erken yaşlarda denemeye çalışıyor. Önce kurabiye yapıp okul kooperatifinde satıyor. Sonra Abdullah abisinin de desteklemesiyle sokaklarda çerçilik yapıyor. Bu sırada babası imam olmasını istemiş. Ama o belki de öğretmeninin ona dokunmasıyla birlikte öğretmen ya da doktor olmak istermiş. Bunun için de daima dik durmuş. Madem imam olmuyorsun, başının çaresine bak demiş babası. Hatta katıldığı bir programda T R T'de Üstün Dökmen'e şöyle anlatıyor. İyi, git psikolojide oku, mezun ol, sonra Galata Köprüsü'nün başında dilen demiş babası. Liseye gitmek için Ankara'da yaşayan abisinin yanına kaçıyor. İşte hayatı tam da burada değişiyor. Yemek yemek için ilk defa burada masaya oturduğunu söylüyor. Kocaman bir şehire oldukça yabancı kalıyor, hatta kendine bile. Burada ilk defa birisi ona ismi ve soy ismiyle sesleniyor. Burada bir fark ediş yaşıyor Mehmet. İnsanlarla nasıl sağlıklı iletişim kurabileceğini düşünüyor. Bir süre şehir yaşamına adapte olmakta meşgul olurken lisedeki edebiyat öğretmeni sayesinde psikolojiyle tanışıyor. Ben bilim insanı olacağım diyor. İstanbul Üniversitesi'nde psikoloji bölümüne giriyor. Çocukluğundan beri gördüğü eksiklik burada da karşısına çıkıyor. Okulda maddi durumu iyi olan ailelerin çocukları varken onun üzerinde on üç yıl önce alınmış abisinin ceketi ve kravatı varmış. Akademik kariyerine İstanbul Üniversitesi'nde asistan olarak devam ediyor. bin dokuz yüz altmış dört yılında Amerikan Psikoloji Derneği bursunu kazanarak Amerika'ya gidiyor. Burada dersler ve yaşam oldukça zorluymuş. Hatta bu zorluklardan dolayı intihar etmeyi bile düşünmüş. Memlekettekiler ne der bari kaza süsü vereyim bile demiş. Sonra her şey değişmeye başlamış. Olabileceğinin en iyisi olma yönünde düşün. Etki alanı içerisinde çabala. Ama gidemedim ki oraya. Yaşamın anlamı gitmekte değil ki yolculukta diyor bir konuşmasında. Doktora yaptığı sırada ilk eşi Emily ile evlenmiş. Tam on bir sene sürüyor bu evlilikleri. Doktora bitip ülkeye döndüğünde İstanbul ve Hacettepe Üniversitelerinde çalışmaya devam ediyor. Ardından başka bir bursla Kaliforniya Üniversitesi'nde ziyaretçi öğretim üyesi olarak bulunuyor. Hayatında yaşadığı sorunları keşfetmeye çalışıyor ve ben yaşıyorsam başkaları da yaşayabilir ilkesine sahip oluyor ve anlatmaya başlıyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ilk kitabı İnsan İnsana'yı çıkarıyor. Kaliforniya'da çalıştığı yıllarda insan ve davranışında modern psikolojinin temel kavramlarını ait olduğu ülkeden, Türkiye'den öykülerle ele alıyor. Ülkesinde kitaplarını çıkarmaya devam ederken emekli olduktan sonra Türkiye'ye geri dönüyor. Burada üniversitelerde, okullarda, şirketlerde, televizyonlarda, her yerde bu anılarını eğitimlerde anlatmaya başlıyor.
Yaşadıklarını öğrendikleriyle birlikte kendi diliyle anlattığı için onunla aynı şeyi bilen uzmanlara göre daha iyi anlaşılmış. Bu da onu toplumun içinde sevilen bir psikolog yapmış. Hatta kitaplarını imzalarken ünvanlarından uzak sadece ismiyle imzalamış. Akademik kimliğiyle sadece bir kitabı imzalamış. İnsan ve Davranış. Bilimsel anlatıları hayatının kesitleriyle anlatmış Mehmet. Kendini Türk çocuklarına sağlıklı bir ortam yaratmaya adamış. Ocak iki bin yirmi birde Deniz Bayramoğlu'nun kendisiyle yaptığı bir söyleşi kitabı olan Kendini Keşfetmeye Zorluklarla Başa Çıkmaya Var Mısın kitabında tam olarak da kendi hayatını ve dönüm noktalarını anlatıyordu. Anlattıkları insanlara yeni yollar, hayaller açsın diye, gençlere ve geleceğe öğütler olsun diye tüm hayatını anlattı. Bu kitabın çıkışını göremedi. Tam bir ay sonra hayata seksen üç yaşında gözlerini yumdu. Verdiği öğütler, hayatından çıkardığımız dersler, bize anlattıkları, esprili yaklaşımları, bizden oluşu, azmi, eğitim dünyasına kazandırdıkları onu yıllarca yaşatacak. Türkiye'nin unutulmayacak psikoloğu Mehmet Doğan Cüceloğlu. Saygıyla. Yaşandıkça asık suratlı olurlar. Özellikle çocuklara ve gençlere çok öfkelilerdir. Mutlu insan görmeye tahammül edemezler. Çünkü içi bilir, yaşanmamış yaşam. Erich Fromm der, yaşanmamış yaşamlar dünyadaki bütün savaşların ve kötülüklerin temelidir.
TEGEP'in Sesi'nin bu bölümü sona erdi. Sesimizi çoğaltmak için sen de podcast'imizi paylaş, daima gelişimin paydaşı ol. Hoşça kal.